Ben eğer gerçekten Cumhuriyet Halk Partili olsam e, İmamoğlu'nun bu kadar insanı e, parmağında oynatmasına genel başkan dahil utanırdım. Cumhuriyet Halk Partiliyim demezdim. Daha da ileri gidiyorum. İmamoğlu'nun bu tutumu karşısında Atatürk'ün partisinin bu hale düşmesinden dolayı hicap duyardım. Mustafa Kemal Atatürk'ün anti-emperyalist partisi şu anda olmuş Karadenizli Müteahhit Partisi. Mustafa Kemal Atatürk'ün fabrikalar kuran, e, Türkiye'de anti-emperyalist mücadele vermiş olan, Türkiye'de kadın meselesinde en öncü tutumu takınmış olan, Türkiye'nin e, dışarıdan gelen bütün baskılara rağmen borçlarını ödeyip ayağını yorganına göre e, uzatan, demir ağlarla e, yurdun dört bir tarafını örmüş olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Müteahhitler Partisi olduğunu tıpkı söylediğim gibi siz de tanıklık ederek görüyorsunuz.